Evet Cengiz Kurt. Seni dinliyorum.
Anlatacak bir şeyim yok.
Nasıl yok? Uzun zamandır aradığımız silahlar senin evinde çıktı. Anlatacak bir şeyin nasıl yok?
Her şey ortada.
Kafada soru işaretleri var ama.
Gidin o soruları silahları evime sokan şahıslara sorun.
Kim sokmuş?
Orasını bilemem.
Komplo kuruldu diyorsun yani. Cengiz, ömrünün geri kalanını cezaevinde çürüteceksin. Gel kafamdaki soru işaretlerini gider. Ben de senin cezanı hafifletmek için elimden geleni yapayım.
Cezamı hafifletmek için değildi. Merak ediyorum ne soracağını. Sor bakalım.
Sorayım. Ülkeye uzun zamandır silah giriyor. Ve devlet bunun kimlerin yaptığını bilmiyor. Tek bildiği, bunları birden çok kişi destekleyerek ülkeye sokuyor. Bunlardan biri ünlü iş adamı, diğeri ise mecliste bir partiye üye.
Yani.
Bu ünlü iş adamı sensin, orası kesinleşti artık kafamda. Sen geriye kalanları tanıyorsun, gel bana bunların kim olduğunu söyle.
Müdür. Ben ne silah kaçakçısıyım, ne de ispiyoncu, muhatabım ben değilim, benim üzerimden bir komplo kuruldu, inanmayın, davanın asıl sahiplerini bulmaya çalışın.
Silahları kimlere satıyorsunuz, çetelere mi, örgütlere mi?
Müdür yanlışın var, ben teröriste yardım etmem.
O zaman çetelere satıyorsun.
Müdür benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok, ben kaçakçı değilim, asıl sorumluları bulamazsam ben bulur önüne atarım, senin yapamadığın işi ben yaparım.
Sen merak etme, ben her şeyi ortaya dökerim, kafanı yorma. Şimdi bu silahlar senin evinden çıktı ya, sen buradan direkt nöbetçi mahkemeye sevk edileceksin, çok büyük ihtimalle de oradan öyle çıkmamak üzere cezaevine.
Yazgımızı yaşarız, sıkıntı yok müdür.